Merhaba yavrular. Bugünkü konumuzda elektriğin ikinci dersi olmuş olacak. Dirençlerin nasıl bağlanmasıyla yolumuza devam edeceğiz. İlk dersi dinlemediyseniz dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü oradaki temel kavramların nasıl, ne demek olduğunu, nasıl kullanacağımızı öğrenmiştik. Şimdi başlıyorum. Evet. Bir kere dirençlerin birinci bağlama şekli seri bağlama olmuş olacak. Bizim burada amacımız ne? Eşdeğer direnç bulmak. Peki eşdeğer direnç ne demektir? Dirençlerin toplamıdır. Yani buraya 3 tane seri direnç bağlamışsam bunların toplamına ne deriz? Eşdeğer direnç deriz. Nasıl göstereceğim eşdeğer direnci? Şöyle altında küçük bir eş yazarak R eş şeklinde göstermiş olacağım. Şimdi bakalım. Buradaki V ne demekti? Potansiyel fark demekti. Pilin görevi neydi çocuklar? Devrede potansiyel fark oluşturmaktı. Yani ben buraya pil bağladığım zaman şu nokta ve şu nokta arasında bir potansiyel fark oluşturmuş oldum. Birisi artı birisi eksi olduğunu söylemiştik. Yazmasak bile uzun artıydı. Akımın artı kutuptan çıkıp devreyi dolaşıp eksi kutba geldiğini söylemiştik. Bu üreteçlerin devreye verdiği en büyük akım, yani toplam akıma ne diyoruz? Ana kol akımı diyoruz. Ana kol akımı. Bunu unutmayacağız. Tamam mı? Şimdi bakın. İ buradan geldi, ana kol akımı geliyor geliyor. Önüne R1 direnci çıktı. Buradan geçene I1 diyelim. Dümdüz yoluna devam ediyoruz. Hiçbir yere yol çıkmadı. Akımın önüne başka bir yol çıkmıyor. Dümdüz yoluna devam edip devreyi tamamlamış oldu. Şimdi o halde şunu söyleyebilirim. Derim ki ana kol akımı devredeki bütün dirençlerin üzerinden geçen akımlar hepsi birbirine eşit. Çünkü dirençlerin üzerinden geçerken bir yere, yani önüne farklı yollar çıkmadı. Hepsi aynı yol, aynı telin üzerinde dolanmış oluyoruz. Güzel. Şimdi bir de şunu söyleyelim. Eşdeğer direnci nasıl bulacağımızı hemen yazalım. Eşdeğer direnci seri bağlılarda doğrudan ne yapıyoruz? Toplayarak buluyoruz. Eşdeğer direncimiz de bu. Şimdi elimize bir voltmetre almış olalım. Bu voltmetreyi ne yapıyorum? Bakın. Tek tek önce bunun uçları arasındaki potansiyel farkı okuyorum. V1 olsun. Sonra voltmetreye getirdim, buraya bağladım. Buna V2 diyelim potansiyel farkına ve voltmetreyi getirip buraya bağlamış olalım. Bunun potansiyel farkına da V3 demiş olayım. Şimdi ne oldu? Bakınız burada. Burada bakınız. V potansiyel farkı devrenin toplam potansiyeli. Ne yaptım? Bu V potansiyel farkı dirençlere paylaştırıldı. Hangi oranda paylaştırıldığını şimdi söylemeyeceğiz. Onu ileride söyleyeceğiz dirençlerin büyüklüklerine göre. Ne yapıyoruz? Toplam V potansiyel farkı 3 tane seri bağlı dirence paylaştırıldıysa o halde şunu söyleyebiliriz. Toplam potansiyel seri bağlı dirençlerde Dirençlerin uçları arasındaki potansiyellerin toplamıyla bulunur diyebiliriz. Buradan başka nasıl bir yorum yapabilirim? Mesela diyorum ki tek başına V2'yi bulmak istedim. Bana V2'yi bulun dedim. Ne diyeceksin? Öğretmenim onun üzerinden geçen akım ve o direncin değeri. Bu bizim V2'miz olmuş olacak. Tamam mı? Bu Ohm kanunu, bunu daha sonra çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada sadece bu kadarcığını söylemiş olayım. Sadece bir de şunu söyleyeyim. Toplam potansiyel fark nedir dersem de o zaman diyorsunuz ki ana kol akımıyla eşdeğer direnci kullanırsam da toplam potansiyel farkı bulmuş olurum. Bu derste sadece eşdeğer direnç bulmayla alakalı sorular yapacağım. Ohm kanunu bir sonraki derste anlatacağım. Evet, geçiyorum şimdi. Geldik paralel bağlamaya. Paralel bağlamada nedir? Gördüğümüz üzere dirençler ne yaptı? Hepsi farklı bir tellerde olmuş oldu ve uçlarına toplam yine V potansiyel farkı uygulamış olalım. Ne yapıyor? Bakın şimdi. Ana kol akımı buradan geldi. Pilden çıktı. Bu sefer ana kol akımımız bu. Devrenin toplam akımı bu. Geldikten sonra burada 3 farklı kol var çocuklar. Bakın 3, birinci tel, ikinci tel, üçüncü tel. 3 farklı yol varsa akım ne yapmış oluyor? Bu 3 farklı yolda paylaştırılıyor. Sonra tekrar buradan toplanıp iyi olarak devreyi tamamlamış oluyor. Yani şunu söyleyebiliriz. Paralel bağlı kollarda ana kol akımı bu parçalanan, birbirinden ayrılan akımların toplamıyla bulunur diyebilirim. Eşdeğer direnci nasıl bulacağız? Burada birazcık farklılık var. 1 bölü R eş diyorum. Devrenin toplam direnci 1 bölü R eş diyeceğim. Bütün dirençlerin 1 bölü R1, 1 bölü R2 ve 1 bölü R3 şeklinde bulunmasıyla bulabiliyorum. Tamam. Şimdi potansiyel farka bakın. Potansiyel fark şu. Çocuklar düz tellerde bakın V potansiyel farkı şu noktaya uygulamışsam şu iki noktaya. Buralar birbirlerinin aynısı. Her bir kolunki aynı. Çünkü burası düz telse şu noktayla şu nokta arasında bir fark yoktur. Bununla bunun arasında bir fark yoktur. Bu noktaların hepsi birbirinin aynısıdır. Düz teller enerji harcamaz çünkü buraların potansiyelleri aynıdır. Benzer şekilde buralar da düz tel olduğu için buraların da potansiyelleri birbirinin aynısıdır. O halde diyorsunuz ki paralel bağlı kolların, işte bunun potansiyeli V1, bununki V2, bununki de V3 dersek paralel bağlı kolların potansiyelleri birbirlerine eşittir. Bunu unutmayacağız. Bu bizim ileride çok çok işimize yaramış olacak. Paralel bağlı kolların potansiyelleri birbirine eşittir. Bir de şunu unutmayacağız. Bununla ilgili bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela ne yapayım? Şöyle yapayım. Hepsi 12 ohm olan 3 tane direnci bağlayayım. Tamam. Hepsi 12 ohm olsun.
Şimdi bunların eşdeğerini bulmanızı istiyorum. Ne dersin? 1 bölü R eş eşittir 1 bölü 12 artı 1 bölü 12 artı 1 bölü 12 eşittir 3 bölü 12. Burada 1 bölü R eş eşittir 3 bölü 12 ise ters çevirelim her iki tarafı da. Eşdeğer direnç ne olur? 12 bölü 3 olur. Bakınız burada şöyle bir not çıkaracağım. Diyeceğim ki eğer bütün dirençler birbirinin aynısıysa ve paralel bağlıysa burada olduğu gibi eşdeğer direnci doğrudan direnç bölü kaç tane paralel bağlıysa ona bölebilirsiniz. Yani buradan mesela atıyorum şöyle hepsi 4 olsun bunların. 4 ohm. Ne dersin eşdeğer direnci sorsam? Diyeceksin ki direnç 4, hepsi birbirine eşit. Bak hepsi birbirine eşit. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 tane var diyebiliriz. Bu bize pratiklik sağlayacak. Her zaman kullanmayacağız. Sadece eşit oldukları zamanlar bize pratiklik sağlayacak. Evet. Şimdi gelelim soru çözümlerine. Buralarda lütfen videoyu durdurup bir deneyin. Ondan sonra tekrar çözümü kontrol edin. Şimdi bakıyoruz çocuklar. Öğrencilerin en çok yaptığı hatalardan birisi şu. Bu ikisi seri bağlı. Ya da bu ikisi seri bağlı. Hayır. Bu ikisi seri bağlı değil. Bunlar da seri bağlı değil. Önce bu ikisi paralel, sonra seri. Yani siz önce buranın direncini bulmak zorundasınız. Ne diyelim buranın direncine? Rx diyelim mesela. Önce Rx'i bulmak zorundayız. 6 ve 3 nasıl bağlı birbirine? Paralel bağlı. O halde diyorum ki 1 bölü Rx eşittir 1 bölü 6 artı 1 bölü 3. Payda eşitliyorum. Bunu 2 ile çarpıyorum. Ne gelir buradan? 1 bölü Rx eşittir 1, payda eşitledik 2. 1 artı 2 bölü 6. O da 3 bölü 6 yapar. 1 bölü Rx 3 bölü 6 ise Rx buradan kaç gelir? 2 ohm. Şunu da yazayım isterseniz. Şunu sadeleştirdim. 1 bölü 2 yaptı. Oradan da Rx 2 ohm geldi. Şimdi bundan sonraki basamakta olayımız şu. Bakın buradaki 2'yi henüz hiç kullanmadık. Şurada bir tane 2 ohm vardı. Hangisi o? Bu. Bu. Yanına ne yazacağım? X'in toplamını yazıyorum. O da ne çıktı? O da 2 çıktı. Onu da yerine yazalım. 2. Seri bağlılarda eşdeğer direnci doğrudan R1 artı R2 diye bulabileceğimizi söylemiştik. Yani bunların ikisini ne yapıyoruz? Toplam olarak yazıyoruz. 4 ohm bizim bu devremizin eşdeğer direnci olmuş oldu. Şimdi buraya bakın. Burada da şu bu taraftan yandan geldiği zaman sanki iki kol ayrılıyormuş gibi düşünmeyin. Burası aynı yolda. Aynı yolduysa bunların ikisinin seri bağlı olduğunu söylüyorum ama bu burada beklesin. Önce şurayı bir halledelim.
Bakınız, özel durumumuz var burada. Diyorum ki ben buranın R eşini R1 olarak yazmak istiyorum. Onu şöyle bulabilirim. Üçü birbirine eşit. Eşitse 9 bölü kaç tane var? 3 tane var. Direkt 3 ohm diye yazabilirim. Şimdi elimde ne kaldı? Şuradaki 2 var. Bunu henüz kullanmadık. Buradaki 3 var. Bunu da henüz kullanmadık. Ve yanında ne var çocuklar? Bir tane daha 3 geldi şimdi. Şuranın toplamı geldi 3. Tamam mı? Bu da geldi. Şimdi ne yapıyorum? Bakınız. Bunlar aynı yoldalar. Yani seri bağlılar. O halde eşdeğer direnç nedir dersek 2 artı 3 artı 3'ten 8 ohm diyebiliriz. Evet. Bunu da geçiyorum. Bir sonraki soru. Hemen buna bakalım. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şimdi burada böyle genelde şunu gördüğünüz zaman çocuklar bu sanki çok zormuş gibi geliyor size ama hemen diyorsunuz ki bakın şurası aynı yolda. Aynı yoldaysa bunlar birbirine seri bağlıdır. Seri bağlıysa şurayı bir görmeniz için şöyle taşıyorum bakın. Şu 2'yi henüz kullanmayacağım, tamam mı? Şuradaki 3'ü de henüz kullanmayacağım. Onu da yazalım buraya 3'ü. Şu 3'ü de kullanmıyorum ama bunların ikisi seri bağlı ve 3'ün etrafında, yani şöyle. Aynı teldeler. 3 ile 3 seri bağlıysa ne yapar burası? 6 ohm yapar. Onu da yazdık ve şuradaki 2'yi de henüz hiç kullanmadım. Onu da şuraya ekleyivereyim. Tamam. Şimdi bu 3 ile 6 nasıl bağlı? Paralel bağlı. Diyorum ki 1 bölü R eşittir 1 bölü 3. Biraz önce de yapmıştık aynısını. Hatırlarsanız direkt yazabilirsiniz ama hatırlamayanlar için bir daha yazıyorum. Ne yapar? 2, burada artı 1 var, bölü 6. Yani 3 bölü 6. 1 bölü R 3 bölü 6 ise buradan ister içler dışlar yapın, ister iki tarafı da ters çevirin. Hatta şöyle yapayım, bu sefer başka bir yolla yapalım. 6 R eşittir ne gelir? 2 ohm gelir. Şimdi burası komple ne oldu? 2 ohm oldu. Şimdi bu 2, burası toplam 2 ve bu 2. Hepsi birbirine artık seri bağlı olmuş oldu. Son eşdeğeri soruyorsa eğer bize, o zaman şunu söyleyebilirim. Derim ki bu 2, benim bulduğum 2 ve sorudaki 2 hepsi birbirine seri bağlıysa toplam 6 ohm'dur diyebiliriz. Evet. Şimdi yeni soru. Yine uğraşın. Şimdi bakın çocuklar, burada böyle karmaşık gibi görünen bir devre gördüğümüzde hemen görebilirsiniz hangisi paralel hangisi seri, problem yok. Ama göremeyenler ne yapacak? Diyecek ki öğretmenim bir yöntem var, onu öğretin bize. Öğretiyorum şu anda. Yavrular şunu yapıyoruz bakın. Her bir köşenin bir adı olacak, tamam mı? Her bir köşenin. Bütün köşelere bir isim vereceğiz. Bu ismi verirken kural şu.
Düz tel varsa aynı harf, aynı isim. Direnç varsa harf değişecek. Bakın voltmetrede demiştim ki size bir önceki videoda düz tel gibi demiştim. Düz tel gibi ise voltmetrede de isim değiştirme, voltmetre diyorum yahu. Ampermetrede düz tel gibidir demiştim bir önceki soruda size. Ampermetrede de harfi değiştirmeyiz. Ama voltmetre iç direnç çok büyüktür. Onu düz telmiş gibi davranamayız. Voltmetre gördüğümüzde hemen ismi değiştirmeliyiz. Ama ampermetre ve düz tellerde ne yapıyoruz? Harfi değiştirmiyoruz. Ne demek harf değiştirmemek? Bakın önce düz yolları bitireceğiz. Hedefimiz bu. Önce düzleri bitiriyoruz. K'dan buraya gelirken düzdü. Harf aynı olmalı. Değiştirmiyorum, aynı. Buradan buraya gelirken harf aynı. Değiştirmiyorum. Buraya geçmeyeceğim. Önce düzleri bitirmem lazım. Hemen buraya bakıyorum. Burası da K. Bakın burası da düz tel. Burası da K. Oo, her taraf düz. Harika. Her tarafa K'ları çizdim. Artık başka düz yol kalmadı. Bir tek şu tarafta var. Burası düz. Burası düz. Burası düz. Şimdi devremiz K ile L arasındaki eşdeğer direnci soruyordu. Güzel. Öğretmenim şimdi siz dediniz ki direnç varsa harf değişmeliydi. Burada değişmedi. Buradan geldik, değişmedi. Ama buradan değişmesi lazımdı. Ne olacak? Çocuklar işte burası önemli. Önceliği düzlerle yapıyoruz. Düz teller bizim önceliğimiz. Sonra aynı harf arasında kalmışsa buna ne diyoruz? Bu kısa devre oldu diyoruz. Tamam mı? Bu iki noktanın potansiyeli aynı demek. Biraz önce paralel bağlamada söylemiştim. Düz tellerin noktalarının potansiyelleri aynıdır. O halde arada kalan dirençten akım geçmez. Çünkü burayla buranın potansiyeli aynıysa neden akım geçsin? Akımın oluşması için ne lazım? Potansiyel fark lazım. Hemen bakıyoruz. Bakın burada da kısa devre olmuş oldu. O zaman devremize sadece KL arasında 1, 6, bir tane daha 6. Şunları çiziyorum tek tek. Ve bir tane daha 6 varsa eşdeğer direnç nedir dersem dersin ki üçünün eşdeğerini pratik yolla yapabilirim. Çünkü üçü birbirine eşit. 6 bölü kaç tane var? 1, 2, 3. Evet. Bunu da geçiyorum artık. Bir tane daha karmaşık devre yaptık. Bu da bizim sondan ikinci sorumuz olmuş olsun. Dedik ki bu karmaşık devreyi de ne yapıyoruz? Yine harf vererek çözmek istiyorum. Bakalım. Hazır mıyız? Önce düzleri bitirelim. Şurada çok düz var. Bu taraftan başlayacağım. Burası L ise düz tel, burası da L. Devam ediyorum. Önce düzleri bitireceğim demiştim. Burası da L. Hop, burası da L. Burası artık nereden gelirsem geleyim dirençli. Buraya M diyelim. Şurası K ile arasında düz tel K. Şimdi K L arasındaki eşdeğer direnç dediği için K ve L, şuraya çizeyim. K ve L iki uçta olmak zorunda. M'yi kenara atamam. Atarsam KM arasındaki eşdeğeri bulmuş olurum. M ortada kalmak zorunda. Başlıyorum. Önce K'dan M'ye gidelim. 5. Kullandıklarımın üzerini çiziyorum ki sonra bunu yazmış mıydım yazmamış mıydım diye kalmasın. 5. M'den L'ye gidiyorum 2.
2. M'den L'ye bir tane daha 6 var dediğimde bakın M ile L sakın 6'yı şuraya sıkıştırmıyoruz. Neden? Çünkü M ile L arasında 2 tek başına. 6 başka M ile L arasında olacak. Yani siz ona yeni bir yol çizeceksiniz. Tutup da buraya çizerseniz eğer 6'yı o zaman M ile L arasında hem 2 hem 6 var demiş olursunuz. Olmaz. Bunu da çizdik. Ve M ile L arasında bakın bu da başka bir yol. Hepsi başka bir tel üzerinde M ile L arasına gidiyor. O yüzden ayrı ayrı çiziyorum. Sonra K'dan L'ye doğrudan gidiyorum. Bak K'dan çıkıp L'ye doğrudan gidiyorum 6 ile. Sonra K'dan L'ye bir tane daha var. Doğrudan hiçbir yere uğramadan gidiyorum. 6 var. İşte bu kadar. Bundan sonrası artık çok kolay olmuş oldu. Bakınız üçü birbirine paralel bağlı ve özel bir durum yok. Mecburen şuraya çizeyim onu. 1 bölü R1 diyelim ona. Eşittir. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 6 diyorum. Paydalarını eşitleyelim bunların bir güzel. Eşittir. 3, 2 ve 1 bölü alt taraf komple 6. 1 bölü R1 6 bölü 6 ise R1 ne gelir buradan? 1 gelir. Burayı komple 1 bulmuş oldum. Bakın 5'in yanında artık 1 var. 5 ile 1 nasıl bağlı? Seri bağlı. Bunları doğrudan toplarsınız. 5 ile 1'i doğrudan toplarsanız 6 olur. Bunların ikisi 6 oldu. Alt taraftaki 6'lar da var. Onlara dokunmadık henüz. Onları henüz kullanmadık. Onları da çiziyorum buraya. Şunların ikisini de çizdim. Ne oldu şimdi? Bundan sonrası kolay artık. Ne diyorsun? Diyorsun ki bunlar birbirine paralel bağlı ve üçü de eşitse eşdeğer direnci 1, 2, 3 tane 6 var. 6 bölü 3 tane oldukları için buradan direkt 2 ohm yazabiliriz. Evet. Ve son sorumuz. Yine bol bol harf vereceğiz. Lütfen videoyu durdurup harflerinizi verin. Sonra harfler doğru mu diye kontrol edip ondan sonra eşdeğeri hesaplamanızı tavsiye ediyorum. Önce nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Fark etmez. K'dan başladık. Düzleri bitiriyoruz. K. Burası da K. Başka etrafımızda düz yol yok. Bu taraftan başlayalım. Burası da L. Düz tel. Burası da L olsun. Başka da kalmadı. O halde ortaya geçebilirim artık. M diyorum. Önce düz yolları bitiriyorum. Unutmuyorum. Bak şurada bir tane daha var düz. Bakın ne oldu? İki tane M'nin arasında kaldı. Hop, ne oldu bu? Gitti. Kısa devre oldu. Şimdi yine devremizi açalım. K'dan M'ye, oradan da L'ye gidiyoruz. K'dan M'ye 6. Çizelim hemen. K'dan M'ye 6. Üşenmiyoruz. Üşenirsek bir şey unuturuz, yanlış gider. K'dan M'ye bir tane daha var 6. Onu da çizelim. 6. Ve K'dan M'ye bir tane daha var. O da ne? O da 6. Sonra bu tarafa gelelim. M'den L'ye 3 var.
Şunu çizdim. M'den L'ye bir tane daha var 3. Onu da çizelim. Ve en son M'den L'ye bir tane daha var 3. Onu da çizdik. Şimdi ne oldu? Bakalım ne oldu? Bunların üçü birbirine paralel bağlı ve eşitler. Özel durum var. Süper. 6 bölü kaç tane? 1, 2, 3 tane. Burası 2 oldu. Bu tarafı yapalım. Bu tarafta özel. 3 bölü kaç tane? 3 tane 1 ohm. Ne oldu şimdi? Bu 2 ile bu bir seri bağlıysa eşdeğer direnç ne olur? 2 artı 1'den 3 ohm bulmuş oluruz. Evet, umarım faydalı bir ders olmuştur. Buradaki sorular çok kritik. Lütfen durdurup çözüp tekrar tekrar inceleyin. Bunu tavsiye ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.